Ben yani çok uzun soluklu bir başbakanlık olacağını tahmin etmiyordum. Bu bir tahmin. Fakat Arzu kendisine yani başbakan olduktan sonra kendisine orada bir yer açabilmesi, bir siyasi kariyer açabilmesi ve başarılı olmasını çok arzu ettim. Şimdi bu geçmişteki konuşmalarınız ve o röportajdan bana söyledikleriniz ben yani Ahmet'i çok çeşitli vesilelerle tanıdım. Yani bir Ahmet Davutoğlu, bir öğrenci olarak tanıdım. E, iyi de tanıdım. Çok iyi bir öğrenciydi bir kere. Cidden iyi bir öğrenciydi. Ve lisans üstü, e, lisans üstü derece yapmasını biz teşvik ettik. Şerif Mardin hocamızın da çok iyi bir öğrencisiydi. E, şey, kariyerine çok bağlı bir kişiydi. Ondan sonra e, kendisi Malezya'ya gitti, orada öğretim üyeliği yaptı, döndü, evet Boğaziçi'ne gelmek istedi. E, ben rektördüm o zaman. E, ben alabilirdim, ben çok isterdim Ahmet'in gelmesini çünkü iyi bir akademisyendi. E, fakat e, yani rektör benim inandığım ilkeler çerçevesinde bir rektör tepeden bölümlere atama yapmaz. Yapmaması gerekir. Bu işte bizim e, meslektaşlık, kollejiyalitimin Amerikancası dediğimiz şey yakışmaz bir tutumdur. Maalesef YÖK kanununda böyle şeyler var. Rektörler yetkili. Yani bugün ben sizi alıp e, Boğaziçi Üniversitesi'nde herhangi bir yere herhangi bir üniversite bir yere atayabilirim eğer oran ise. Bu doğru değildir ama böyle bir yetki vardır. Ben de bunu kendisine söyledim. Ben bu yetkiyi kullanmam dedim. Onun için sen bölümle gidip konuşacaksın dedim. E, zaten bu tür yetkilere karşı da ben bölüm başkanı olarak savaş açmıştım zamanında e, şimdi e, oraya geldikten sonra e, bütün o yandığım yükleleri ve karşı iş yapamazdım ama kendisini çok sıkı bir e, tavsiyeyle bölüme gönderdim bölümde de zaten hocaları bölüm başkanı Binnaz Sofrak Hanım'dı o da tezinde imzası olan bir arkadaşımızdır e, Ahmet Davutoğlu'nun Tanıyorlardı. Fakat olmadı. Olmadı. Ben o zamanlar edindiğim intiba Ahmet Davutoğlu'nun arada bir Ahmet diyorum. Çünkü benim için hep Ahmet'tir o. Ahmet Davutoğlu'nun siyasete o günden pek ısınmadıydı. Yani eğer mesela içinde bir kariyer olsaydı belki bugün başbakan olmayabilirdi. Bu benim tahminim ama. Yanılıyor olabilirim. Ee, çeşitli vesilelerle kendisini 2004, bu söylediğim olay ya 2003 ya 2004'te oldu. Ama ondan sonra 2011'e kadar çeşitli vesilelerle kendisine rastladım, konuşmak fırsatım oldu, telefonla konuştum. Ee, orada da direndi gibi geldi bana siyasete. Bunlar tabii benim iznimdenerim. Yani hatta 2011'e kadar da milli, milletvekili olmadı, hı hı. girmedi siyasete. Ee, dış işlerinde milletvekili olmadan yaptı bakanlığı. Öyle hatırlıyorum. Doğru değil mi? kardeşim? Evet. evet. Şey, milletvekili değil Hı -hı. o zaman. Hayır, hayır. Ve ona bir direndiğini biliyorum. ve Bana da çeşitli vesilelerle akademik hayata geri dönmek istediğini e, söylemişti.